Cadı.
Seninle bir anlaşma
Yapmak istiyorum.
Beni yarışmalarda
Yenen şu fakiri
kimsenin sevmemesi için
ve ondan nefret
etmesi için benim
yerime ona bir
büyü yapmanı istiyorum.
<laughs> Ben neden yapıyormuşum? Sen kendin yapsana. Senin de büyük güçlerin var. Senin de sihir güçlerin var.
Bu dünyada
Bu dünyada benim çok
gücüm yok. O yüzden
sana geliyorum şapşal.
Yoksa kendi işimi
Kendim görürüm. Hatta
seni bir parmak şıklatmasıyla
bile yok edebilirim.
Yok et hadi, yok et hadi, yok edebiliyor musun? Yok. O zaman benim dediklerimi yapacaksın. Bana ters gitmeyeceksin. Sen ne dedin bana?
Şey, kusura bakma canım.
E, kusura bakma.
<laughs>
E, yapacak mısın?
Eğer yaparsan
Anlaşmamız gereği sana çok güzel şeyler dünyamdan, ikinci boyuttan
verebilirim. Kendi sana büyülü malzemeler
getiririm, seni çok güçlü yapabilirim.
Ne diyorsun?
Benimle anlaşma
Yapacak mısın cadı?
Hmm, olabilir, olabilir, olabilir. Ne getireceksin bana?
İşte bunları sana.
getirebilirim
Kan
Kurdu küresi,
ametist, Huggy
Hadi kalbi
ve Squid Game kalbi.
Aa! İnanılmaz. Peki o zaman hemen bir büyü yapıyorum. Duyun sesimi, yer altındaki cehennemdeki, Nether'daki şeytanlar yukarıya çıkın ve fakire nefret, fakirden tiksinti ve fakirden iğrençlik güçlerinizi fakire verin. Herkes fakirden nefret etsin. Ha, oluyor, oluyor. Öyle gelirim, korkuttunuz mu?
Ne istiyorsun cadı?
Ee, şey, fakirden herkesten nefret etmesini istiyorum. Yani köylüler fakirden nefret etsin, onu tiksinerek baksın, onu istemesinler.
Anlaşıldı. Expecto.
Ana, fakirin kafası, onu öldürdünüz mü?
E, canım öldürmesini istemiyordum ki.
Hayır, öldürülmedi. Şimdi bu kazanın içine ne kadar fazla çürük et atarsanız köylüler fakirden o kadar çok nefret eder. Ama sakın ama sakın ona şeker ve tatlı şeyler asla atmayın.
Hemen çürük et atalım o halde. Fakirden herkes nefret etsin bakalım.
Haydi bakalım, at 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 at.
Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir Örümcek ailesi. Ben bugün çok mutlu Ama bir gece üşüme geldi arkadaşlar. Böyle bir içim huu, titredim. Ondan sonra her şey normale döndü. Herhalde korkunç bir rüya gördüm arkadaşlar. Ay neyse. O değildi arkadaşlar. Karnım çok fazla şuradaki patateslerden çekiyor. Yani patates kızartması yapmak için şuradan birkaç tane patates istesem bir şey derler mi ki? Yok, hiç bir şey demezler arkadaşlar. Sonuçta köylüyüz ve onlara bir sürü yardım yaptım. Bana da iki tane verseler bir şey olmaz herhalde. Köylü! Köylü!
Ne oldu be gene?
Ah, ne oluyor be?
Ne istiyorsun fakir benden? Ne istiyorsun? Zaten hiç sevmem seni. Dedeni de sevmezdim, seni de sevmiyorum.
Uy, tamam ben bir şey istedim yok. Allah arkadaşlar ya, of of.
Pis fakir.
Ne dedin sen?
Pis fakir dedim. Ne oldu ki? Ne oldu? Ne oldu?
Ay tamam bir şey olmadı ya.
İğrençsin fakir, iğrenç. Kusacağım şimdi şuraya.
Aa, ne oluyor be? Aha, patates bana mı verdin? Oy, bir bakalım şöyle. Çok ya. Ha?
Patateslerimi niye yiyorsun fakir? Hırsızsın sen, hırsız. Hadi sana vermek istemiyorsam niye yedin? Niye?
Be pa parası neyse veririz ya. Allah Allah arkadaşlar neler oluyor bugün ya? <laughs> Herkes çok kötü davranıyor. Aa, ne oluyor buraya be? Dur bakalım arkadaşlar. Iy, yağmur da yağıyor. Arkadaşlar günüm daha kötü olamaz. En iyi arkadaşım Enes bana hiç böyle ters davranmaz arkadaşlar. Enes! Enes!
Bağırma başımın peşinde be. Allah, ne oldu gene?
Ne? Allah Allah.
Ne oldu kardeşim? Söyleyeceksen söyle, söylemeyeceksen gidebilir misin?
Aa, arkadaşlar neler oluyor? İyi bari gideyim bari yalnızlığımla baş başa kalayım. Siz de arkadaşlar siz de mi beni terk ettiniz? Burada olanlar kendini belli etsin bakalım arkadaşlar. Kimler beni destekliyor? <laughs> Kaldık böyle tek başımıza.
İstediğimi başardım. Fakirin umutsuzluğunun kokusu buraya kadar geliyor. <laughs> Şimdi diğer boyuta geçmem gerek.
Bu iş sende cadı.
Oh be, kurtuldum şundan. Neyse ben de gideyim bari, birazcık işim var. Of of, belim ağrıyor, birazcık yatacağım.
Haydi bakalım şuradaki sarı çiçekleri de toplayalım. Islandım ama olsun. Hop şöyle yapalım. Aa, aa, bu ne? Aa, fakir amcam değil mi bu arkadaşlar? Aa, ne arıyor burada? Çorba mı yapıyor bize? Ama ben çorbayı sevmem ki, ben çok tuzlu çorba sevmem. Tatlı çorba severim. Neyse ki yanımda şeker de var. <laughs> Atayım mı şeker? Arkadaşlar şekerli çorba olsun mu? Yorumlara yazın bakalım. Ne şeker at diyorsanız beğeni tuşuna basın bakalım. Hadi bakalım kimler istiyor içine şeker atmamı?
Aa, fakir amcam da buraya kendi kafasını koymuş. Allah'ım ya. Atıyorum o zaman. Eminsiniz değil mi? Bak sonra beni yalnız bırakmayın. Atıyorum hadi hadi bakalım. Oo, şekerli şekerli. Hmm, çok severim. Birazcık daha atalım. Oo. Fakirden nefret. Fakir. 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 Fakir.
Dünyanın en sevdiğim insanı o sanırım. Ona bütün zümrütleri, bütün mal varlığımı, her şeyimi verebilirim ona.
Maşa'nın attığı bu şekerler bu büyüyü tersine çevirdi ve köylüler üzerinde aksine sevgi, mutluluk ve fakire aşkı yükledi ve artık bütün köylü fakire hayran.
Fakir dışarıya çık, dışarıya çık.
Allah, bugünün geleceğini biliyordum. O yüzden valizlerim hazır. Tamam, merak etmeyin. Bu köyden gidiyorum. Bir daha asla ama asla geri... Aa?
Yalvarırız fakir gitme. Özür dileriz, bir daha bir şey yapmayacağız. Seni çok seviyoruz.
Hata yaptık, lütfen yapma. Sana hayranız. Seninle bir foto çekinebilir miyiz?
Ha? Ne oluyor be? Ne oluyor? Arkadaşlar daha sabah benden nefret ediyordunuz. Zaten beni kov- kovmanızı bekliyordum. Ben de arkadaşlar gördüğünüz gibi valizlerimi hazırladım. Arabayla gidecektim. Allah Allah, ne oluyor be? Bunlara bir şey olmuş.
Fakir lütfen gitme. Al bak sana bunları veriyorum lütfen.
Aha!
Lütfen gitme. Al bak ben de bunları veriyorum.
Oha! Ne yapıyorsunuz? <gasps> Oha! Çok iyi! Çok iyi arkadaşlar, çok güzel. Ana, süper oldu. Şunlara baksanıza.
Al fakir, ben de vereceğim.
Oha!
Oğul ben de veriyorum, ben de ben de.
Ay tamam, madem istiyorsunuz gitmem ben de. Arkadaşlar neler oldu böyle ya? Yorumlara yazar mısınız? Allah iyi. Sabah hiç sevilmiyorduk, şimdi ise hayran olundu bana. <laughs> Bir daha da gitmem, tamamdır tamamdır. Arkadaşlar neler olduğunu yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Buradaki bütün köylüler bana hayran. Pankart falan çıkarmışlar. Neyse, bunları yorumlara yazın arkadaşlar ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ekranda isimler çıkıyor. Neden çıktığını çok iyi biliyorsunuz. Abone olursanız arkadaşlar sizin de isminiz çıkar. Görüşmek üzere. Bay bay.